Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşalım. Destek olmak için like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Fox T V yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin başlamasından bu yana tam bir yıl geride kaldı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi önemli bir iş başardı. Eda ve Serkan karakterleri çok ilgi görüyor. İkilinin sevgili olması da dizinin ikinci sezonu için olumlu gelişmelerden birisi olarak öne çıktı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, bildirim butonlarını açın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.